Bayrama az bir zaman kaldı. Valizler hazırlandı. Birçok kişi de erkenden yola koyuldu. Kilometrelerce uzunluktaki araç kuyrukları da görülmeye başlandı. Ancak yetkililer uyarıyor. Bayramınız yasa dönmesin. Kurban Bayramı'na az bir süre kala vatandaşların tatil koşuşturması başladı. Bazı tatilciler bayramı beklemeden yola koyuldu. Mega kent İstanbul'dan binlerce kişi tatil beldelerine doğru yola çıktı. TEM otoyolunun Ankara istikametinde yoğunluk yaşanmaya başladı. Kurban Bayramı'na az bir süre kala vatandaşların tatil koşuşturması başladı. Bazı tatilciler bayramı beklemeden yola koyuldu. Trafik yoğunluğunun en çok hissedildiği bölgelerden biri de Sakarya oldu. Anadolu ve Kuzey Marmara otoyollarının Sakarya geçişi Ankara istikametinde yoğunluk oluşmaya başladı. Akşam saatlerine doğru uzun araç kuyrukları oluştu. O yoğunluk drone'la da havadan görüntülendi. Yollardaki yoğunluk devam ederken yetkililerden de sık sık açıklamalar geliyor. Polis ekipleri sürücülerin hız yapmaması, takip mesafesini koruması ve emniyet kemeri takmaları konusunda uyarılarda bulundu. Polis de bölgede yoğun güvenlik önlemleri aldı. Şehir genelinde 649 ekip, 3570 personel görevlendirildi. Bolu'da yine trafik yoğunluğunun başladığı illerden biriydi. TEM otoyolu ve D100 karayolu Ankara istikameti geçişinde araç kuyrukları oluşmaya başladı.